Hiç sordunuz mu kendinize her şeyin bir anda tık diye yerine oturduğu, kelimelerle tarif edemediğiniz o derin anlama hissini? Zen Budizminde buna Satori derler. Ama bu sadece bir kelime değil, bir uyanış, bir anda gelen farkındalık anıdır. Bir şeyin anlamını değil, özünü hissettiğiniz o sessiz içsel aydınlanmadır. Düşünün ki uzun bir arayıştasınız. Mutluluğu, başarıyı, huzuru kovalıyorsunuz. Zen felsefesine göre işte en büyük yanılgımız tam da burada başlıyor. Aydınlanmayı bir hedef, bir varış noktası gibi görüyoruz. Ama Satori ararken değil, bıraktığınızda gelir. Çünkü arayışın kendisi bizi sürekli anın dışına, geleceğe veya geçmişe taşır. Oysa Zen'in özü tam da şimdi ve burada olmaktır. Bir Zen ustası şöyle der: Satori yeni bir bilgi değildir, bildiklerini unutmandır. Bu bir öğrenme süreci değil, aslında bir hatırlayıştır. Zihnimizdeki o bitmek bilmeyen konuşmalar, endişeler, planlar sustuğunda zaten hep orada olan o saf farkındalık kendini gösterir. Satori bir patlama gibi aniden gelir. Bir anda dünya olduğu gibi görünür. Ne daha iyi ne daha kötü, sadece vardır. Ve siz o an onunla bir olursunuz. Bu aydınlanma anı illaki dağların zirvesinde saatler süren meditasyonlarda yaşanmak zorunda değil. Bir Zen rahibinin dediği gibi aydınlanma bulaşıkları yıkarken bile olabilir. Çünkü farkındalık yaptığınız işte tamamen var olmaktır. O bulaşığı yıkarken suyun sıcaklığını, köpüğün sesini, tabağın dokusunu hissetmek, işte o anda sadece bulaşık yıkamıyorsunuz, anı yaşıyorsunuz. Modern dünyanın koşuşturmacasında sürekli bir şeylere yetişmeye çalışırken bu anları nasıl yakalayabiliriz? Belki de cevap sandığımızdan daha basit. Derin bir nefes almak, sadece bir anlığına durmak, etrafınızdaki sesleri yargılamadan dinlemek. İşte bu küçük molalarda zaman yavaşlar, zihin durulur ve kişi yaşamın anlamını düşünmeden hissetmeye başlar. Satori bir ödül değil, bir başarı ya da geçilmesi gereken bir sınav hiç değil. O sadece varoluşun farkına varmaktır. Her şeyin tam da olduğu gibi zaten mükemmel olduğunu görmektir. Zen öğretisinin yolu basittir. Hiçbir yere gitme, hiçbir şey arama, sadece burada ol. Çünkü gerçek bilgelik dışarıdaki gürültüde değil, kendi içimizdeki sessizliktedir. Belki siz de bir gün sabah kahvenizi içerken pencereden sızan güneş ışığında, sevdiğiniz bir şarkıda ya da bir dostunuzun sıcak gülüşünde bir anlığına duraksarsınız. Ve o anda hiçbir kelimeye ihtiyaç duymadan her şeyi anlarsınız. İşte o an sizin Satori anınızdır. Bu derin ve anlamlı yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.